Merhaba arkadaşlar, bu sefer de CSGO'yu test edeceğiz. Counterstrike Global Offensive, kısaltılmışı CSGO. Gene Onur'la beraberiz. Selam Onur'cum, ne yapıyorsun?
Merhaba. Allah'a şükür abi. Takılıyoruz öyle. Ben bu arada başlattım oyun arabayı.
Şimdi tamam. Sen bu arada tatile girdin tabii değil mi? Bütün işin oyun oynamak olacak şimdi.
Evet abi.
O zaman daha çok video çeker, daha çok yazı yazarsın herhalde.
Evet abi. Ya şöyle abi. <laughs> Şimdi ekibimizde şu anlık 3 kişi olduğu için 3 kişinin o geri kalan 2 kişi yani ipte oynar gibi oynadığı için ben kimseyi davet etsem de gelen yok.
He, anladım. İpte oynar gibi oynamak ne demek?
Ne demek abi? Orasını da sen çöz.
<laughs> İpe
Hani bir gün geleceğim, bir gün geleceğim deyip de ertesi gün yok.
ha, cambazlık yapıyor diyorsun, anladım.
Ha sen T mi olacaksın abi?
Ne bileyim, ben ilk defa oynuyorum.
Sen CT ol, ben T olayım o zaman.
Bu arada ses çok yüksek ya.
Ha, onu ben şu an 0 0.01'e getirdim.
Abi iki takım da dolu diyor. Hangisine gireceğim? <laughs>
Şu an dolu mu ikisi de abi?
Evet.
O zaman çıkıyoruz abi ikimiz de.
Tamam.
<laughs> Abi
Şu an izliyoruz ama ses niye bu kadar yüksek ya?
oyun abi bak bende şu an ses ayarı kaçta?
Ben
Ana ses 0.01'de.
böyle olacak galiba bende de.
Öyle abi, yoksa şey olmuyor.
Maşallah oyunun sesi de yani.
Hani demişler oyunun grafiklerini pek geliştiremedik biz.
Şimdi <laughs> sese verelim de sesi yükseltince.
Ha, bari, bari sesi yükseltelim demişler.
<laughs> Doğru söylüyorsun bak. Gölge kalitesi yüksek, yüksek, çok yüksek. Her şeyin çok yükseği yok mu? Yokmuş.
Ben şeyden yaptım.
Keskinliği yumuşak.
Nvidia Experience'dan.
Biraz da keskinliği yumuşatalım.
Nvidia Experience'dan yaptım ben ayarları. Optimum ayarda, en yüksek ayarda şu an. Kartım en yüksek ayarı destekliyormuş.
Bu oyun çok doluydu ya. Sen bize yeni bir oyun bul. Artık sen bulacaksın. Ben bilmiyorum çünkü bir şey.
Tamam, ben bulacağım şimdi abi.
Eğlendireceğim hepinizi. Bekliyorum.
Başladık mı abi kayıta?
Tabii ki canım.
Ha. Geçen kayıtta
Geçen gene kayıtta gidiyorum.
kaydımız
O kayık yalnız. Heh.
patates olduğu için kaydımız yeniden başlamak zorunda kaldık.
Aslında kayıt patates olmadı yani. Objektif olalım. Oyun patates oldu.
Aa, bir şeyler oldu. Oyun açılıyor.
Abi çabuk girelim bak. Çabuk girelim, çok çabuk doluyor.
Ne ben CT olacağım o zaman.
Aynen abi, ben T oluyorum. Allah Allah Allah, haldır huldur gir.
Niye aynı takımda oluyor?
Aha, harita değişti.
Oo, çok gerçekten az önceki haritada çok eğlendim. Şimdi bunu dedim.
<laughs>
İnşallah ses gene yüksek değildir. Vallahi kapatır çıkarım artık ya.
Good, good game.
0.01 nedir ya?
Sen CT o takım dolu.
Bir de
Anti teröriste giriyorum ben mecbur.
tamam ben de oradayım, gel takılırız.
Oo, kafadan aldım. Yükseklerden dedim. Başarım da
İyi neyse, ses sonunda güzel oldu ama ben hiçbir şey anlamıyorum buradan.
ben karşı takıma geçiyorum. Ben geçtim.
Gördüm. Niye karşıya geliyorsun? Beni öldüreceksin, işin o.
Evet abi. Şu an tam olarak
Bunda koşma falan yok değil mi?
yok abi, koşmuyor. Hiçbir kontrol oynamadın hayatımda.
Ya oynadım da belki bunu <laughs> eklemişlerdir abi. Eklese kötü mü olur?
Abi
Bu arada oyunda botlar var tabii. Oha, direkt yattım ya.
botlar o işi normal oyuncuların yerini tutuyor abi.
Oha ya. Bunların elinde ne var abi? Bir sıkıştı öldürüyor. Pompalıymış gerçi.
Abi şu an ben kime vuruyorum bilmiyorum. O duvardan aldım adamı.
Abi gene aynı adam. Yok. Tiplere benziyormuş.
O tiplerin hepsi aynı abi. Şöyle harita harita değişiyor tipler.
Adam birini arkasından vurayım derken biri gelip beni vurdu.
Lan
Lan bir kill alsaydım bari. Ayıptır ya.
adam bir canla beni öldürdü. Bir de abi sana şöyle bir şey vereyim. Bıçakla öldürdüğün zaman mesela birisini direkt level atlıyorsun. Direkt bir sonraki silaha geçiyorsun. Bunu da özel olarak şu an deneyeceğim. Bak şimdi abi. Ha,
Abi yalnız ölmekten başım döndü şu an, biliyor musun?
şu an bıçağı taktım şerefsize.
Rezalet durumdayım. Biri
Şu an ben üçüncüyüm şeyde haritada. Şu an Allah'ına kadar gidiyorum. Tek bir.
bildiğim bir tane kilim yok. Ona ne diyorsun peki?
O hiç kilin yok mu abi?
Yok. Oğlum herkes uzman, yemin ediyorum ya.
Abi
Ha, birini öldürdüm bari. Çok şükür tam bunu söylerken birini öldürdük.
mutlu musun abi?
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
<laughs> Öldürmesen evde çocuklar aç kalacaktı.
Bunun şeyi nereden açılıyor ya? Dürbün denilen alet.
Dürbün sağ tıkla açılıyor.
Bende açılmıyor, demek ki bu silahın yok.
Yok abi, her silahın olmuyor biliyorsun.
Abi senin cidden counter kültürüne alışman lazım.
Ya yerim o kültürünü ben.
Ne demek yerim? Neden?
Warface'te falan biraz oynayabiliyorduk bari. Bu nedir ya?
Abi sen sadece PES mi oynayabiliyorsun? Hayır, onu oynayabiliyorsan söyle, onu oynayalım.
Ya ben... Ya bırak Allah sen onu oynadık zaten.
Onda da alırız yani, sıkıntı değil.
Tamam işte burada sen... Hayır sen karşı takımdasın. Beni öldürmek için buradasın yani. Şimdi nasıl bu? Nasıl bir arkadaşlık bu? Lan tam adamın karşısına çıktım, mermi bitti ya. Reload.
Rekabet başka, şey başka abi. Aa buradaymış. Bir insan neden ölür? Kurşundan tabii. Hoppa gel. Gel gel gel. Hiç kaçma, hiç kaçma, gel. Gel gel, bıçağı yiyeceğim birazdan gel. Öldü. Kim?
Adam double kill yaptı ya resmen.
Bıçakla öldürüyorum. Şu an üçüncüyüm hala. Çok pis oynuyorlar ama adamlar.
Ya ben ilk defa girdiğim için herhalde hiçbir halt yapamıyorum diyeceğim ama.
Of. Birisi pompalının namlusunu ağzıma verdi. Çok hoş hareketler değil bunlar.
Bir kill de kötüymüş be. Çok göze batıyor.
Of, benim kaç kill ki abi? Kim nerede yazıyor? Bunda böyle durum kötü ya, biliyor musun abi? Hani tava
Abi ben olayı anladım. Her şey silahta bitiyor. Herif bana, ben herife 100 tane vuruyorum. Herif bana bir tane vuruyor. Ölüyorum ben.
abi, herif silah, olay silahta değil. Bak kafaya isabet aldığın zaman pompalıyla 200 metreden bile vurabiliyorsun. Düşün. Aa, şu an adam bıçakla aldım mesela.
O bendim lan hıyar.
<laughs>
<laughs> Sen mi öldürdün beni şimdi? Şerefsiz.
Olay bak demek ki silahta bitmiyormuş abi. Ya da sende bitiyor olay abi.
Ya bu ne böyle cingene oyunu gibi ya. Herkes bir yerden birine ateş ediyor.
Of, duvara yapıştırdım. Şu an çok eğleniyorum ben. Bu kim?
El
Bu da mı sensin abi? Uf. Daha demin pompalıyla sana sıkan birisi var mıydı abi?
yoktur.
O zaman sen değilsin abi.
Oğlum bir kilim vardı, o da geri mi gitti şimdi yani? Gözükmüyor. Oğlum bu ne lan? Deli gibi sinir lazım buna.
Nasıl? Anlamadım abi.
Yani bayağı sürekli koşacaksın, döküleceksin, zıplayacaksın, atlayacaksın falan. Ne lan bu?
Ne bekliyorsun abi?
Biraz taktik. Bu çingene oyunu yani diyorum ya. Taktik yok.
Taktiği bunda da yaparsın abi. Her oyunda taktik olur.
Bizim takım beni yem olarak kullanıyor galiba. Ben çıkıyorum, herifler beni üste gelince onlar da vuruyor falan.
Sen kendini yem olarak kullandırmayacaksın abi o zaman.
Sen son silaha gelsen ne alacaksın acaba abi? Son silah bıçak sadece. Of of of, beni çok pis tarıyorlar. Of. Yarım saattir tarıyorlar.
O ben o benim işte.
Vuramadılar. <laughs> Abi.
<laughs> Abi bütün giydirdiklerim benim ya. Ayıptır ya. Geç lan bu takımı.
Ah, yalnız bizim adam sizin arkada, ha, sizin o arkadaki cephede. Adamdaki azme bak. Adamdaki cesarete bak. Yürek yemiş şerefsiz.
İngilizce.
Of.
Oha, bıçakla sen misin lan?
Ohoho.
Adam.
Yok, seni şeyle aldım ben.
Bu silah nasıl değişiyor lan? Eğil.
Aa, yine aldım seni. Şu an sana hükmediyorum abi.
Sen.
Ne yapıyorsun lan? Heh.
Oğlum bana hükmetmeyen mi var lan?
Birisi bıçak seviyesine ulaştı. Dikkat et abi, kimseden bıçak yememeye çalış. Çünkü bıçak yersen oyunu kaybetmesine sebep olabilirsin milletin. Yani sizin takımın, of, düşman liderini öldürmüşüm. Bıçak yersen sizin takımı kaybetmesine sebep olabilirsin abi. Bu sen misin? Sensin abi. Geliyorum.
Ha,
Bekle. Hadi be. Senin yüzünden beni öldürdüler abi.
biz kazandık.
Evet.
<laughs> Benim buradaki görevim sona ermiş oldu böylece.
Abi şey yap. İkiye ya da çık oyundan abi. Öteki şey deneyelim. Modu deneyelim.
<laughs> Tamam. Çıkıyorum. ESC mi? Menüye dön. Okey.
Kaçıncıymışım? Burada da üçüncü bitirmiştim galiba.
Evet, menüye döndük.
Bizim Samet de oynuyor şu an.
Samet Ice Machine. Ha.
Evet.
Ice Machine nasıl beni eklemiş? Zamanında eklemiş demek ki. Şu anda Ice Machine'i görüyorum arkadaşlar listesinde çünkü.
Ice Machine. Bizim Samet işte.
E şimdi sen diğer modu oynayalım demiştin ya, neredesin? Heh, çağırdın mı?
Davet ettim. Ölüm maçı yapıyorum. Kabul diyorum. Şimdi bu ölüm maçında şöyle bir şey. Silahlarını kendin seçiyorsun. İlk 10 saniye dokunulmazlığın var. Anında canlanıyorsun. Silahlarını aldığın zaman silahlarını ücretsiz alıp girişiyorsun. Bu kadar basit.
Tamam.
Hani herhangi bir tur, mod, hani
Silah almak için neye basıyoruz?
be. Abi yapma be. İşini
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. O hiç oynamadım ki.
abi hiç oynamadın da diğer oyunlarda da B'dir zaten.
B mi?
Evet, back
Lan lafı dolandırana kadar söylesene.
hani her bir tane oyunda değil ki. Sen T'ye geç abi. Seni öldüreceğim. Seni vuracağım. Aa işte sana süren bitti. Of, kafadan yedim.
Bu kim? Birisi Allah'ına tarıyordu abi. Dedim bu kesin Ramazan abi. Kesin Ramazan abi dedim. Hop bu kim? Oo, birisine kafa almışsın abi.
Valla gerçi bu dostmuş.
Tavuk var abi, gördün mü? Tavuk dolaşıyor ortalıkta.
Kesin hile. Nerede lan millet?
Abi sesin kesiliyor bir. Of.
Benim mi?
Evet.
Seninki gayet net geliyor. E bu elemanlar burada neyi bekliyorlar?
Oh. Bir de şöyle bir olay var. Bonus silah geldiği zaman mesela sana herhangi bir silah bonus silah olarak veriyorlar. Sen o silahla birisini vurduğun zaman artı 6 ya da artı 5 puan fazladan veriyor.
Tamam.
Fazladan ama hani artı 5 puan değil, fazladan veriyor.
Ben daha... Oha beni kafadan indirdi ha. Herif iyi attı. Helal olsun.
Çok, çok şey oynayanlar var ya. Hani bunun delisi olanlar var. Bir de şöyle bir sistem var bunda.
Bak bu modu sevdim. Biraz oynayabiliyorum hiç olmazsa.
Mesela bunda bazı rank maçlar oluyor. Onlara para basabiliyorsun mesela. 2 dolar basıp 4 dolar alabiliyorsun.
Vay iyiymiş lan.
Bu oyunu ticarete de dökebiliyorsun yani.
Gazozunu oynayamıyor muyuz?
Yok, gazozunu oynarsın da döve döve alırsın eğer kazanırsan. Of, birisi çok güzel.
Oha ya biri şurada bir şerefsiz var sürekli kafadan alıyor beni ya.
Nerede abi söyle, ben de onu alayım.
Boş versene. Sen neredesin?
Ben A'dayım abi şu an. Tabi A'yı da bilmiyorsun. Of, çok pis düştüm. Aa, seni aldım ben abi.
Sen takım mı değiştirdin mi şimdi?
Şu an seni aldım abi. Daha demin seni aldım.
Rastgele silah seçtim ben artık. Zira hiç olmaz silahları öğrenmek için birebir.
O rastgele silah veriyor sana.
O güzel bu silah sevdim direkt kafadan aldım. Oha.
Abi o
<laughs> Herifin biri şuraya pusmuş tamam mı hayvan. Hep aynı yerden vuruyor insanları. Tamam.
klasik CS abi işte. Of of. Seni gördüm abi, daha demin topal solucan gibi gidiyordun. Böyle nasıl bir yürüyorsan yürümeyi de mi bilmiyorsun abi, ne yaptın?
O. Kaçıyorum oğlum.
<laughs> Nasıl kaçıyorsun?
Her türlü hareketi yapıyorum işte kaçmak için ne yapayım.
O-
Yoksa vuruyor herif kafadan direkt.
Allah'ına Allah'ına kaçıyorsun abi şu an. Yok şu an değil, o sendeymiş. Ben gördüğümü indiriyorum. Şu an 143 puanım var.
Lan sıkıştım ya, Allah kahretsin. Bak bu daha iyi.
Şu an sonradan girmeme rağmen çok iyi bir puan yaptım. Oh, birisi headshot aldı bana. Öl lan. Öl lan. Öl öl öl. Öldüremedim.
Arabanın dibine ıhtırdılar seni. Gördüm ben seni. <laughs> Hak ettim bence ama.
Niye yardım etmiyorsun abi? Oh.
Çünkü sen bir polissin, anlıyor musun?
Headshot.
Bu kim ateş ediyor lan?
Arkadan bıçakladım. Hiç acımadım yani, soktum dışarı. Bir de arkadan bıçakladığın zaman direkt ölüyor yani hani. Herhangi bir can falan gitme değil.
Ulan
Direkt ölüyor.
eleman arkadaymış ya. En uyuz olduğum ölme şekli arkadan vurulmak.
Ben de sevmiyorum abi. Hatta nefret ediyorum. Arkacı pezevenk diye bağırıyorum.
O pompalı, bir de bunu deneyelim.
Of. Birisi beni kafana aldı. Hoş bir hareket değil. Bir de bu KS yiyorsun ya abi. Böyle hani sen o kadar canını alıyorsun, son kurşunu başkası sıkıyor. Abi
Hiç sorma ya. Ama oyunlar artık onu şey asist sistemiyle çözdü ya. O yüzden
ama silah yarışında falan öyle değil işte. Mesela 99 hasarı sen ver. Hani bir hasarı o versin. Son hasarı. Bu sefer of, sıkıntı sende oluyor. Yani silah ona geçiyor. Bana şu an giydiriyorlar abi.
<laughs> beni indirdiler. De seninle hiç rastlaşamadık. O ilginç oldu.
Of. Beni yine kafadan aldılar. Ya beni gören kafadan alıyor zaten.
Senin kafan büyük.
Öldür lan, aferin. Kimmiş o? Aa, tut, gel ya bıçak al. Hop. Aha bıçak aldım. Oo, birisi beni öldürdü.
Beni de öldürdü. O kadar sıktık adamlar ölme diye.
Aramayacaksın abi böyle. Sakin sakin. Tık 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 vuracaksın.
Beni alan ölüyor. İyi oldu. Oh my şey. Dürbünlü. Tavuk var lan.
Ha, tavuk var etrafta. Onun ne işe yaradığını ben çözemedim şu an. Oo. Ya birisi de sniper almış. Ölümüne vuruyor milleti. Oo. Ben şu an oyunu bıraktım resmen. Oo.
Kafadan vurdum. Sen misin lan?
Oo, ben vurdum.
<laughs> Karşılaştık seninle ama. Sen başkasının
Kötü karşılaş. Asist aldım ben. Beni vuramadı o.
Sana tarayan seni vuramadı. Öl lan. Sonunda öldürdüm şerefsizi. Aa sen de beni öldürdün abi. Yaptığın hoş değil, hoş bir şey değil ama.
Zamanı gelmişti. Sen aa, yuh ya, bu kadar hızlı intikam olmaz.
Aa, aha ben de seni öldürdüm.
Görmedim bile orada olduğunu. Şimdi elimde bir pompalı tüfek var.
Ben gördüm ya, bana yeter.
Terminator gibi girdim diyecektim. Gene arkadan vurdular ya.
Oh, bir de senin kafayı deldim. Aha bıçağı sokacağım. Bıçakla yürüyorum böyle. Bıçakla öldüre öldüre gidiyorum.
Oha. Oha, herif kafadan vurdu beni ya. Uyanır uyanmaz. Yalnız gene oyunda çok şahane bir şey oluyor. Ne derler?
Lak.
Düdüklenmeci.
Ha, şey. Kargaşa. Şu an sonuncu girdik oyuna. Ben sonuncu girdim oyuna. Beşinciyim şu an. Ve 3 4'e doğru gidiyorum. Aha 16 puan aldım. Çok mutluyum. Of. AWP mermisini.
Ulan herifin biri var. Gene aynı adam. Bir yere pusuyor abi. Geleni şeyle alıyor, gideni o elindeki sniper'la alıp duruyor.
Of. Sizin takımda da var öyle bir tane. Şu an öldürdüm mesela. Aa, şu ismi neymiş bakayım. Uvogin mi ne öyle bir şey. Oh birisini HS aldım. Sen neredesin abi şu an? Oo. Oyunu 4 5. bitirdim.
İleri düşman öldü. 11 puan falan falan. Bu mu yani? Puan sistemi bu mu yani?
Evet abi.
Sonuncu sıraya demir attım otomatik olarak.
<laughs> Abi sonuncusun abi.
Çıkalım mı bottan da?
Yok bir sonuncu değilsin abi. Şey var. Bir tane Shark Gaming diye bir adam var. O, yok onu da geçmişsin. Ondan sonra bir tane daha adam var, onu da geçmişsin. Sondan üçüncüsün.
Diyorsun peki.
Mutlu musun abi?
Değilim çünkü oyundan hiçbir şey anlamadım.
Bitirelim mi abi bunu da burada?
Bitirelim abi. Şu ana menüye dönelim. Ha, şey mi diyorsun? Videoyu mu bitirelim?
Aha.
Tamam. Daha sonra gene ben buna çalışayım, biz bunu videoya çekelim. <laughs>
<laughs> Bu oyundan güzel şeyler çıkıyor ya.
Tamamdır. Neyse o zaman. Hadi öpüyorum hepinizi. Bütün seyircileri de ayrı ayrı. Tek tek.
Hayır.
Özellikle sen önde oturan.
Abi işin sonu kötüye gitmesin bak ben sana söyleyeyim.
Diyorsun. Öpmek demiş, öpmek de bir şey olmaz ya.
Evet. Abi öpmek de değil. Özel istek gelir
Diyorsun.
yani.
Hayırlısı.
Hani der bana orası değil başka bir yer lazım der.
Onu diyenin kendi terbiyesizliği. Benim niyetim temiz.
İnşallah abi inşallah öyledir.
İnşallah. İnşallah mümin kardeşim. İbretlik. Tamamdır, öpüyorum o zaman. Hadi görüşürük. Herkese bay bay.
İyi seyirler.